Evet arkadaşlar, güzel bir av gününden herkese merhaba. Bol rüzgar var. Aksiyon vermek biraz zor. Şu an biraz, gerçi biraz azaldı ama hadi bakalım. Biraz daha azalırsa çok daha güzel olur. Emre bir vuruş mu aldı? Yok, ot. Çok hafif şu an yem kullanıyoruz. bir gramlık jiket. İşte bir grama da yakın silikon var. Toplamda iki gram ya var ya yok. Emre bir tane küçük aldı. Saldık. Bakalım, bekliyoruz. İyi, o attığı mesafe iyi Emre. Hop. Yine ot. Yakınımızda hep otlar var Emre. Daha öteye gitme, dalgadan dolayı şey yapabilir. Gerçi biraz hafifledi ama. O takıldı. Allah Allah, hiç takılmayan yerlere artık takılmaya başladı ya. Ot Allah'tan da. Evet, jig taktım. Kendi yaptığım jigi taktım. Tabii ki mesafe on numara beş yıldız. Yok, bunda bile hissi, hissiyat, hissiyat azalıyor ha. Vallahi bunda bile azalıyor Emre. Eyvah. Ancak böyle atacağız. Hop, aldım. Aha, kurtuldum. <laughs> İyi, tamam, neyse. Problem yok. Pembe, beyaz, yeşil, glow ve ultraviyole. Ulan su girmeye başladı paçamdan. Su giriyor. Böyle önüme gelmişler.
Hop, önümde aldım. Hay. Evet, kendi yaptığım jig yani jig jig. Evet. Jig bu arkadaşlar. Hem glow hem ultraviyole iki hatta üç renk var. Böyle. Balıklar tabii küçücük. Bunlar daha büyüyecekler, adam olacaklar. Oho, hadi bakalım. Rüzgarı arkamıza aldık ama bakalım hayırlısı. Hop. Hop aldım bu sefer. Bu sefer takıldı. İkinci atışım, ikinci vuruş ve balık. Küçük bir balık. Ağzının dışından takılmış şey. Hop. Minnacık. Hadi bir bakalım. Hadi bir gel. Heh. Şu an görüyorum. Güzel. Güzel. Ben de aldım. Çıkart koy. Aha. Benimkini hemen kurtuluyor ya. Deli olacağım ha. Aa, bu sefer uh Emre çok güzel. Uh çok iyi. Bu sefer sağlam tastık ta tasmalı. Sürü orada. Evet. Hop. Yemi görüyorum. Bir sağa bir sola gidiyor böyle. Ama küçükler denk geliyor. Ses yapmana <laughs> gerek kalmadı. Küçük müçük. Sen suya soksana ya, suyun dışından getiriyor. <laughs> Vurdu ya. Aha. Rekor bende. En, en, en ufanı ben tuttum az önce. <laughs> Sal gitsin. Roket.
Bu senenin ilk su üstüyle balığını tuttun Emre. Hadi bakalım rastgele. Ay yavrum aldın gene be. Ay koçuma benim be. Küçük müçük ne yaptın? Boş çekti. Oo çok da küçük değil, iyi. Bak bak bak. Getir bana. İyi, demek ki iyi bu. Ha, demek siz suyun tepesindekileri saldırıyorsunuz ha. Kanca hemen çıktı ha. Hop. Oğlum bir dur bari, bir poz verseydin. Haydi bakalım. Gene şurada oynak var ha. Emre. Oink. Gidiyor mu öteye doğru? Uh, tam ağacın ucunda. Atarım ben. Ama hop, ah, aldım. Oo, fena değil lan. Fena değilmiş bu. İyi. Oğlum suyun üstüne çıkıyor. Hop. Gel. Dal. Dal dal. Çürümüş ağaç dalı. Hop Emre aldım. Sallasana oğlum. Tam karşımızda bak. Hoppa. Hadi güle güle. Suda oynakları görüyoruz bakalım. Oynaklardan bir şey koparabilecek miyiz? Şöyle. Buraya çökelim. Hop aldım. <laughs> Lan yandan mı takıldın yoksa sen de? Allah Allah. Ha iyi bari derisine geçmiş. Hadi bakalım. Orada da adam var.
Hoppa. Aha. Emre görmedin değil mi? Nasıl vurduğunu. Kamera gördü ama inşallah. Oklamaydı muhtemelen. Korkmayın lan. Tam şurada atladı ya dedim. Hop aldım. Evet. Tekli kanca takılmış. Haydi bakalım. Mini popper ama V T D aksiyonu çekiyoruz arkadaşlar. Allah Allah, bu kadar çok kovalıyor burada. Nasıl bir şeydir ya? Allah çok kenara gitti. Yok. Rüzgardan Allah'tan yerini buldu. Bakalım alabilecek miyiz adam? Kovalayanlar ne acaba? Çok mu küçük? Hop. Ah daldı. Aldım Emre. <laughs> Senin oynaktan aldım. Oo. Ota girdi ya. Hah.
<laughs> Çift kanca, hem ağzında tekli kanca. Hadi bir git bakalım. Hop. Aa lan be. Hop. Aldım. Ya. Bir atlarsın, iki atlarsın. Of. Emre. Bak. Çok da sıkmışsın sen bunun kalamasını oğlum. Ya Emre. Vuruşunu yesinler senin be. Ta gittiler kenara.
Hala kovalıyor bunu.
Onlar gelir bir tarafa, merak etme sen. Onlar ufak ufaklardır ama ben tam böyle uzaktayken vurdu bak. Tam böyle bu mesafedeydi. Demek ki.